Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün ne oynayacağız Rana?
Janga.
Evet, hadi bakalım.
Baba ben dizeyim sen koy.
Öncelikle çizelim. Tamam, birlikte öncelikle çizeceğiz bakalım.
Arkadaşlar ben bunu boyadım bakın.
Hı hı.
Şöyle koyayım mı?
Hı hı. Nasıl uygun istiyorsan. Evet. Hı
<laughs>
hı. Beni yenebilecek misin?
Yemem.
Tamam, onu ters yaptın ama. Şöyle olacak ya. Hı.
İstediğim gibi yaptırdım ya.
Yok, istediğin gibi yap ama o öbür türlü olursa çekemeyiz bir yere.
Baba azıcık düzelsene.
Hı. Düzeltirim ben. En son düzeltirim. Şöyle bir üstüne koyalım.
Arkadaşlar şimdi kaybederse aa kaybettim diğer babam değil mi? 4 tane mi bu?
Evet. 3 tane olacak.
3.
Hı hı.
Arkadaşlar size bir şey göstereyim mi? Baba bana bu doğru çek göstersene arkadaşlara bir şey yapacağım da.
Hı hı. Direkt görüyorlar zaten.
Bakın arkadaşlar şöyle değişik bir şey yapacağım size. Değişik bu.
Hop, biraz şöyle. Tamam. Hadi yapalım bir an önce bakalım.
Bakın.
Kim yenecek?
Bakın havuz. Küçük ayak havuzu yaptım.
Evet.
Allah. Şunları da koyalım.
Hı hı.
Daha yüksek olur. Şimdiden kaybedersem ne olur?
Kaybetmezsin bakalım. Şimdi. Evet. Önce kim başlayacak?
Sen.
Ben başlayayım.
Evet.
Evet, bakalım başlıyoruz. Kim daha iyi Jenga oynuyor diyeceğim.
Ben bunu oynuyorum hep ben tutabilirim.
<clears throat> Evet. Sıra sende.
Ya hiçbir yer sağlam değil ki. Ay şurası sağlam. Alsana baba. Sağlam değil mi?
Hı hı. Wow. Şimdi sıra bende.
İki ayaklar. Bozarsan kaybedersin.
Evet.
Ay nerede?
Kendine güveniyor musun Rana? Hı?
Wow.
Allah'ım şükür ettiğim için öyle dedim baba.
Evet. Şimdi sıra bende.
Baba şuradan da alsan tam bir yıkılır.
Nereden alsam diye düşünüyorum. Şuradan almayayım. Aha, burada buldum bir tane. Hoppala. Çok değme.
Ay buradan alsan düşer.
Kolun değerse düşürebilirsin ha. Dirseğin üzerinde ya. Bence masaya değdirme dirseğini çok fazla. Evet, haydi haydi Rana Rana Rana. Bakalım Rana alabilecek mi?
Ay. Sağlam görünmüyor hiçbir yer.
Evet, Janga'yı Rana kazanabilecek mi? Dur, konsantrasyonunu bozalım.
Ay ben alamayacağım.
Çok zor, çok zor.
Ay burası kolay galiba.
Wow. Al al al, onu al.
Ay yok.
Aldın artık. Evet.
<laughs> Baba sen koyacağım.
Evet, Rana başardı. Sıra bana geldi bakalım. Ben başarabilecek miyim? Hop, ben de aldım. Evet, şimdi Rana.
Dur bekle şunu düzeltirim biraz.
Elim boş ver, düzeltme. Rana, Rana. Oo, harika.
En zor yerden. Allah.
Harika, harika.
Buradan düşse en tepeden.
En tepeden düşmesi bir şey olmaz.
Bak bak şuradan.
Kule hepsi yıkılırsa.
Şu altı var ya şurası. Onun altı.
Şimdi ben şöyle
Hiçbir yer sağlam görünmüyor.
dokunduğumuzu alacağız diye bir şey yok değil mi Rana? Biz alabildiğimizi almaya çalışıyoruz.
O zaman bana niye öyle dedin?
Evet. Ama şu anda sen değdiğin için masaya senin yıkma ihtimalin yüksek. Wow.
Ay.
Wow, çok kritik. Sen bu işi iyi biliyorsun ama Rana, değil mi?
Evet.
Şimdi ben nereden alsam acaba?
Korkmaya başladım ben.
Evet, gittikçe zorlaşıyor çünkü. Bu da olmaz. Şu alabilir miyim diye düşündü.
Arkadaşlar siz bu oyunu almayın çünkü bu 5 yaşındakiler için.
Hop. Evet.
Değil mi baba?
Biz de kazandık. Evet. Bu her yaştan çocuklar için.
Bu 5
Bak ben de oynuyorum.
alttan alır. Alttan alırsan hemen bir düşer, kırılır.
Evet.
Kaybeder.
Bakalım kim kazanacak? Çok heyecanlıyım. Ben kazanacağım.
Ay dur bekle. Almayacağım ben bu.
Haydi Rana. Nefes alırken devireceksin zaten onu. Bak devireceksin ama masaya öyle değme.
Ay.
Evet hadi. Korkma Rana. Düşüreceksen düşüreceksin zaten. Kaybedersin en kötü ihtimalde. Wow, Rana onu da başardı. Dur şöyle hemen koyalım.
Ay. Ay baba.
Şimdi sıra bende. Bakalım. Ben bir hemen şöyle yoklayayım.
Dikkat et şuradan düşebilir.
Neresi daha... Ay hayır yapma. Benim sıram. Sen devirirsen sen kaybedersin. Aa, çok zor.
Ay, alacak yer kalmadı. Ben alamayacağım valla.
Evet. Bence sen bu sefer devirebilirsin.
Devirebilirsin bence. Çok zor. Hayır, o kadar değil. Orada olmaz. En üstte olmaz. Çok zorlaştı arkadaşlar.
Zor değil.
Oo, Rana harika yerden buldu.
Ah.
Harika yerden buldu Rana.
Ay ben burayı unutmadım kesin.
Evet, ben de şuradan mı alsam? Oo, kaymış, dur.
Baba bence şuradan al.
Ben dengesini sarsacağım yanlışlıkla, dur. Benim elimde kalacak ihale bu sefer.
Şuradan alabilirsin ben.
Olmaz. Orası da çok şey. Evet, şundan alacağım ben. Bundan sonrası Rana'nın. Çok artık kötü oldu. Büyük ihtimalle Rana kaybeder bence.
Ben alamayacağım.
Hadi. Bakalım kim kazanacak.
Gerçekten ben alamayacağım. Ben alamıyorum.
Hadi.
<laughs> Almam ben.
Başarabilirsin. Evet, Rana sanki bir tane buldu gibi arkadaşlar. Evet.
Ay en zor yer orası.
Şimdi ben nereden alacağım onu düşünüyorum. Çok zorlaştı Rana ya.
Yık, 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 yık.
Hayır. Hayır. Evet, buldum ben. Rana, ben buldum. Hayır. Evet. Sıra sana geçti.
Çok zor.
Çok zorlu. Evet. Evet, Rana kaybetti. Neyse, arkadaşlarına söyleyeceğim bir şey var mı?
Var.
Ne diyeceksin?
Kanalımıza abone olun.
Abone olun ve videolarımızı takip edin.
Evet ama korkunç şeyler istemeyin. Ben UBC'nin kötü halini izlerken korktum.
Neyse, korkmayalım bakalım.
Rüyamda onu gördüm.
Bu oyunu da herkese tavsiye ediyoruz. Hadi bay bay da arkadaşlarına.
Bay bay.
El salla ama.